Sevgili perdeciler, Sayın Ünal Ercanlı ve sevgili oğlu Mehmet Ercanlı bu yıl ilk defa gerçekleştirdikleri etkinliklerinin ikinci gününde de dostlarını ağırlamaya devam ediyorlar. Evet, biz sizlere Denizli'den sesleniyoruz. Denizli'de Ercanlı Tekstil'in bünyesinden. Değerli sektör mensupları, bu seferki misafirimiz Bodrum'dan, sıcak memleketten Sayın Ali Örnekçi, Örnekçi Tekstil'in sahibi efendim bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Efendim sizi tanımak istiyoruz. Şöyle bir hayali Bodrum'a da gitmek istiyoruz. Mağazanızı bize nasıl tarif edersiniz?
Valla Bodrum biz e, hem mağaza hem e, pazarlarda hizmet veriyoruz.
Evet.
E, perde, ev tekstili tarzında.
Hı hı.
E, o şekilde işte herhalde bizim üçüncü kuşak bu Ercanlı Tekstil'de dededen bu yana alışveriş yapıyoruz.
Aşağı yukarı kaç yıl olmuştur? elli yılı devirmiştir değil mi?
elli yıl, evet elli yıl, elli, yarım asır, aynen öyle o şekilde ticaret yapıyoruz.
Yarım asır. Hı hı.
E, memnunuz şu anda.
Perde, manifatura hangileri?
Sevindik. Ay, hepsi perde, manifatura, ev tekstili, e, toplam karma hepsini yapıyoruz, satıyoruz.
Hepsi. Hı hı.
E, güzel yani memnunuz. E, bu şekilde bir büyük güzel bir mağaza açmalarından da çok memnun olduk. Güzel. Bıraktık geldik mesela, geldik hem hayırlı olsun hem ürünleri görmeye, alışveriş yapmaya. Gayet güzel yani memnunuz. İnşallah hayırlısı olur. İyi olur onlar için de bizim için de.
Bu şekilde devam ederiz inşallah. Bir elli yılda.
İnşallah, <laughs> inşallah.
<laughs>
Ercanlı Tekstil varlığını sürdürdüğü süre içerisinde inşallah siz perakendeciler de
İnşallah, inşallah, inşallah onlar da sürdürür. Onlar da sürdürür. Biz de alışveriş yapmaya devam ederiz.
şöyle sırt sırta, omuz omuza verirsiniz, güzel paralar kazanırsınız.
Aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle.
Efendim şimdi gelelim etkinliklerin faydalarına. Ercanlı Tekstil'le zaten çalışıyorsunuz, zaten onların ürünlerini alıp satıp para kazanıyorsunuz ama bu tür etkinlikleri nasıl değerlendirirsiniz?
Evet.
Mesela Ercanlı Tekstil'in bu etkinliğini duyduğunuzda nasıl bir değerlendirme yaptınız?
Vallahi e, bizim için fırsat olacağını düşünüyorum. Yani etkinlik sonuçta bir fırsattır. Yani ürün çeşidi anlamında, fiyat anlamında e, bir fırsattır bizim için. O yüzden değerlendirdik, memnun da olduk. Geldik, işte bugün sabah geldik. Yarın akşama kadar katılacağız.
Buradasınız.
Memnun. Bakıyoruz, ürünleri bakıyoruz, ayırıyoruz, düşünüyoruz, ediyoruz. Daha buradayız yani yarın akşama kadar. Güzel bir çeşit yapacağız. Güzel yani, faydalı bir şey tabii. İyi bir şey yani. Esnaflar için de iyi bir şey. Bizim gibi esnaflar için de. Gayet memnunuz yani, güzel. Çok çok güzel.
Olmaz mı efendim? En güncel ürünleri, en trend ürünleri, trend ürünleri en dip fiyatlara alıp gitmek her perakendeciyi mutlu eder diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Efendim şimdi bizim kışın hayalimizi kurduğumuz fakat sizin yaz kış yaşadığınız Bodrum'a gelelim.
Evet.
Bodrum'un havaları nasıl?
İyi, güzel.
Güzel.
Bodrum eee tabii yani Türkiye'nin pek çok yerine göre çok çok daha ılıman. Eee, gayet güzel. Yani sakin hava.
Peki gelince oraya biz ne yapalım? Hangi plajı önerirsiniz? Nereleri gezelim? Şimdi bizi sadece e, Denizliler seyretmiyor.
Vallahi
Biz Türkiye'nin ve e, Asya, Avrupa birçok ülkeden de seyrediliyoruz.
anladım. Aynen. Valla Bodrum'un eee, hemen hemen her yeri güzel. Yani kötü çirkin yeri yok ama eee, yani özellikle Turgut Reis, Akyarlar, Karaincir, yani sahil, denize girmek anlamında gayet güzel. Eğlence için zaten Gümbet ve Bodrum merkez çok çok iyi. Ee, işte ne bileyim Bitesi, Gümüşlüğü, yani her yer ayrı bir güzel. Yani çok çok güzel bir yer.
Evet, o zaman efendim.
Komple yarımada olarak çok güzel bir yer. Her yeri yani. Her yerinde ayrı bir işesi var. Ayrı bir güzelliği var. Yani
Evet, evet. Gümüşlük Spor'u da soralım.
Gümüşlük Spor. <laughs> Gümüşlük Spor e, bilmiyorum, çok ilgilenmiyoruz biz sporla da, yani futbolla. E, Nejat İşler başkanıydı.
Evet, evet.
Sonra ne oldu şu an bilmiyorum. E, bir şey oldu tabii orada. Şu an Bodrum Spor da iyi. Yani Bodrum Spor da üçüncü ligde.
Hı hı, o da iyi.
O da iyi. E, ama çok da böyle biz futbolla işin açıkçası işimiz yok. Çok ilgimiz yok.
Her ikisini de takip ediyorum ben oysa.
E, öyle mi?
Evet.
Çok güzel, ne güzel. Çok güzel.
Peki. Efendim o zaman e, Bodrum adına buradan tüm Türkiye'ye seslenin. Ercanlı Tekstil'e şöyle bir çıkıp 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 gelsinler.
Aynen.
Tavsiye edin. Neler dersiniz mesela e, Ercan Tekstil'i çok eski tanıyan bir perakendeci olarak?
Vallahi Ercanlı Tekstil evvela e, ilk baş diyebileceğim bizim açımızdan tam bir esnaf insanlar. Hem babası hem kendisi oğlu. E, anlayışlı.
Esnaf yani tam bir esnaf bizim tabirimizle. E, vallahi yani biz memnunuz. Yani alışverişten de memnunuz. Ürünlerimizden de memnunuz aldığımız. Herkese tavsiye ederim. Yani bu işi yapan muhakkak gelsinler bir baksınlar. İlla alacak diye bir, bir kayda yok.
Tabii tabii tabii.
Ama bir gelip değerlendirsinler yani buranın fiyatlarını, ürünlerini bir baksınlar.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Güle güle satın ürünlerinizi.
İnşallah sağ olun. Biz de hayırlı olsun diyoruz Ercan Dayı'ya tekrar. İnşallah hayırlısı olur, iyi olur. Teşekkür ederim.
Değerli sektör mensupları, az önce Ali Bey'in dediği gibi efendim, esnaf gibi esnafı bulduğunuz zaman hiç bırakmayın, yakasına sımsıkı sarılın, kazanan siz olursunuz. Hatta Denizli'ye mutlaka yolunuz düşer bu sektörün içerisindeyseniz. Denizli'ye yolunuz düştüğünde de Denizli'nin en nadide, yine en saygın firmalarından biri olan Ercanlı Tekstil'e uğrayıp bir çay için mutlaka.